Hardware Plus Online'a hoş geldiniz. Bu videomuzda çok merak edilen bir telefonun kutu içeriğine bakacağız. LG ve Google işbirliğiyle üretilen ve geçtiğimiz günlerde Turkcell aracılığıyla satışa çıkan Nexus 5. Biz de daha kutusunu açmadık, sizle beraber göreceğiz. Evet, direkt olarak telefonun kendisi çıktı kutu içeriğinden ilk önce. Biraz daha Nexus 4'e göre büyük bir telefon ama genel hatları itibariyle Nexus serisi oldukça sade ve şık oluyor. Bu telefon da öyle. Zira arayüzü de Android'in safkan halini barındırdığı için Google böyle tercih ediyor. Hem tasarımsal açıdan hem de arayüz tasarımı açısından oldukça şık ve sade bir arayüz kullanıyor. Telefonu şöyle yanına koyalım ve bakalım kutu içeriğinden daha neler çıkacak. Evet, kullanım kitapçıkları çıktı. Şu şekilde Nexus 5 yazıyor. Micro USB kablosu ve prize şarj edebilmemiz için şu şekilde şarj adaptörü çıktı. Bakayım daha başka bir şey var mı? Evet, kutu içeriği bu şekilde. Telefonun detaylı incelemesi çok yakında Hardware Plus'ta olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.